Ayaklarım çok kötü ya.
Kahvaltımızı üç, üç yumurta yaparız şimdi. Evet, odaya bir baskın yaptım. Yüksel hocam günaydın.
Günaydın reis.
Hayırlı sabahlar.
Moraller sıfır.
Moraller nasıl Yüksel hocam?
Sıfır seviye.
Mehmet hocam hazırlanıyor şu anda. Evet, günaydın Mehmet hocam.
Günaydın kardeşim, gayet iyi, gayet zinde ve e, başaracağız bu işi diye düşünüyorum.
Hazırlıklar tamam.
Tamam.
Yumurta kaynıyor. Hem kaynasın hem oynasın abi.
Evet.
Hem kaynasın hem
Yüksel hocam bugün hava belirleyecek sanırım. Bir gün gün ardı detayı yapabilir miyiz?
Bugün her şey meteorolojiye bağlı. Bizim performansımızın seviyesi maksimum seviyede. Ee, meteoroloji bize müsaade ederse dört bin iki yüze ulaşacağız ve kampımızı kuracağız. Yarın inşallah Allah nasip ederse zirvedeyiz.
İnşallah hocam, inşallah. Bugün böyle bir güzel bir gün yapalım. İnşallah dört bin iki yüze ulaşırız.
İnşallah. Dağı görelim.
Evet.
Evet.
Erhan hocam günaydın.
Evet, jölemizi sürdük. Hazırız, Ağrı Dağı'na çıkıyoruz.
Modumuzu yakaladık.
Modumuzu yakaladık. Bugün inşallah dört bin iki yüz yapıyoruz.
Kar yağışı başlamış yalnız.
İnşallah.
Gel yükseli, gel yükseli üzmüyoruz. dört bin iki yüz yapıyoruz bugün.
Bu tarz çuvallara eşyamızı dolduruyoruz ki çünkü katırlar taşıyacağı için eşyalar sıkıntıya uğrayabiliyor yani. Malzemeler hasar görüyor.
O sıcak su aç.
Aracımız hazır arkadaşlar. Bu şekilde eşyalarımızı çuvalladık. Bu çuvalları katırlar taşıyacak. Bunlar da normal sırt çantalarımız. Bunları da kendimiz yukarıya doğru götüreceğiz. Bakalım, hareket edeceğiz birazdan. Bizim ekip beş kişi. İlk hedefimiz dört bin iki yüze ulaşmak ama hava koşulları vesaire ne yapacak bilmiyorum. Bakalım. Geldik. Yolculuğumuz devam ediyor. Her sene böyle söylüyorlar. Yine işlere yani bu bizi zorlayacak. Bizi üzecek.
Evet arkadaşlar, arayalım. Süremiz dört saat. üç bin iki yüz el verirse direkt dört bin iki yüzle beraber.
Evet. Yolumuza devam edeceğiz. <laughs> Evet. Devam edelim.
Evet Yüksel Hocam, bize bir anı paylaşır mısın? Seni zorlayan ee, en kötü faaliyet ne oldu acaba?
Beni zorlayan faaliyet e, hangisi oldu bilemem. Pek pek zorlanmam ama e, bulunduğumuz ortam, e, grup olduğumuz halde geri kalan arkadaşlar oluyor. Onlara yardım etmekte ekip gecikebiliyor. Öyle zorlandığım oluyor.
Ağrı'ya kaçıncı gelişin hocam?
Dördüncü, dört sene peş peşe. İlk sene geldiğimizde yasaktı. Kaçak yollardan zirve yapmıştık. Bir iki senedir bir gevşeme var e, yetkililerden. Bu sene de gördüğünüz gibi klasik yoldan geldik. Bir sene önce de ara yollardan gelmiştik. Bu sene daha da rahat. Dördüncü. E, zirve şu anda iki bin beş yüz metre civarındayız. Arkadaşlarım Bursa'dan katılan beş arkadaşız. Arkadaşlara başarılar dilerim. Ayağımıza taş değmesin, zirve yolumuz açık olsun.
Amin hocam. Devam edeceğiz birazdan. <coughs> Bugün ikinci molamızı verdik. Geriye kaldı üç buçuk saat. üç bin iki yüz kampı için. Bu tarz eşyalar taşınıyor katırlarla.
Merhaba hocam.
Üzerinde inebilirsiniz.
Ona da mama vermem.
Biz tabi devam ediyoruz.
Slovenya biri de Bulgar mı?
Evet Yüksel Hocam.
Evet arkadaşlar, şu anda Ağrı Dağı'ndayız. Rakım olarak iki bin sekiz yüz metredeyiz. Ve elli kuruş bulduk. Tabii <laughs> ben haliyle espri patlattım. Keşke dedim elli kuruş olacağını elli sent olsaydı. Bu da bir, aklıma bir fıkra getirdi. Temel'in oğlu okuldan koşa koşa gelmiş. Baba demiş, bugün demiş on lira tasarruf yaptım demiş. Ne oldu lan demiş oğlum. Otobüse binmedim demiş. on lira tasarruf yaptım. Babası da güçlü bir tokat adammış. Lan salak oğlum demiş. Taksiye binmeseydin de taksinin peşinde koşsaydın da demiş. elli lira tasarruf yapsaydın da demiş.
<laughs> Yüksel Hocam.
Mesut burada bir para var galiba ya.
Yüksel Hocam, peki bu gerçeği nasıl açıklayacağız?
Bu sahte olmasın bunlar.
Aa, bir para düşürmüş.
Sahte olmasın.
Bir inceleyelim hocam ya.
Dur paylaşalım mı lan?
Allah Allah. Abi burada on bin lirada yakın fazla fazla para var ya.
Ama getir paylaşalım istersen.
Yok be, ne parası sen hadi.
Vallahi yakalım o zaman, ısınalım.
Şuradan şuradan.
Isınalım.
Abi dört bin iki abi dört
Şunu alalım. Hadi beyler yeter yeter yeter.
Yeter.
Yeter yeter.
abi dört dört bin iki yüz de kredi kartı geçmiyormuş, para aldık yanımıza.
Yeter yeter. Bu bir çay parası tamam. Bu da vatandaş belki düşünen yerinden alır gider.
Aynen, bir çay parası aldık.
Tamam. Allah bin bereket versin yani.
O sana bir çay parası, hala bize. Bize nerede çay parası?
Ya tamam. Doğu Beyazıt'ta çay elli kuruş. Tam üç bin metredeyiz.
Kaçıncı molamız?
Ee, Allah inşallah.
İnşallah.
Hava böyle olursa sıkıntı yok da.
Evet. Sıcak da yok, yormuyor.
Bence de. Hava çok.
Sema'yı bilmiyorum ben takip. Sema normal.
Saat sonra üç bin iki yüzde olacağız. Her şey. Evet arkadaşlar, şu anda üç bin iki yüz ana kampına gelmiş bulunmaktayız. Bu solda gördükleriniz tuvaletler. Bu beyaz çadırsa yemek yediğimiz alan ve buradaki görevlilerin konakladığı yerlerden böyle devam ettiğimizde sağda başka bir grubun çadır alanı var. Mükemmel. Hemen saate bakalım. Ne kadar sürede geldik buraya. Saat bire gelmemişler. Saat bir desek toplam dört saatte buraya ulaştık. Mükemmel. Şimdi buradan şu yoldan devam edip dört bin iki yüze ulaşmayı deneyeceğiz. Bulutlar çok hızlı. Yani çok hızlı hareket ediyor. Bakalım neler olacak göreceğiz. Evet, burası üç bin iki yüz kampındaki yemek ve çay demleme alanı. Burada yemekler pişiyor. Burada erzaklar. Evet, ismin neydi?
Sedat.
Sedat'cığım, nasıl gidiyor bugün?
Var iyi.
<laughs> Aynı. Evet, şu anda dört bin iki yüz yolculuğu başladı. Yüksel hocam, tahmini varış süremiz ve rakım nedir?
Evet. dört bin iki yüz kampımız karşıda görünmekte, tabi biraz ufukta görünmekte. Yaklaşık olarak üç veya üç buçuk saatte öyle oraya varmayı düşünüyoruz. Çok kısa bir süre dinlendik üç bin iki yüzde. Yani gece kararmadan, hava kararmadan çadırımızı kurup kampımızı yerleşmeyi düşünüyoruz.
Evet, devam ediyoruz şu anda. Hava çok güzel. Ufak bir yağmur geçişi oldu ama ona da yakalanmadık. dört bin iki yüzden sonra bakacağız bakalım.
Koşullar giderek zor. Kayalıklar giderek. Evet Yüksel Hocam. Şu anki konum hakkında bilgi alabilir miyiz?
dört bin sekiz yüz var mıdır Mehmet Hocam? Yani tırmanıyoruz. Şu anda üç adım.
üç bin altı yüz.
üç bin altı yüz.
üç adımda bir metre tırmanıyoruz. Yani üç adım bir rakım. Ee, öyle tahmin ediyorum bir, bir buçuk saat sonra en geç dört bin iki yüz olacağız. Tırmanıyoruz. Yorucu. Kolay bir faaliyet, parkur değil.
Bugünkü hedefimize ulaştık o zaman.
dört bin iki yüz hedef.
İnşallah diyelim o zaman.
Buradayız. dört bin iki yüz çok yakın bize. Ağrı Dağı da bozma başladı. Şiddetli bir rüzgar şu an. Şu anda yani yaklaşık olarak bir iki derece.
dört bin iki yüz kampına yaklaştık. Şu gördüğümüz yer. Evet arkadaşlar, dört bin iki yüz ana kampındayız şu anda.
Çorba neredeymiş?
Burada, burada şimdi şey yapılıyor. E, su kaynatılıyor, yemekler vesaire. Evet Yüksel Hocam.
Geldik dört bin iki yüzdeyiz. Çadırımızı kuracağız. Atları bekliyoruz, yükleri bekliyoruz. Sabah iki gibi zirve hareket.
Her şey istediğimiz gibi oldu sanırım.
Eh, olmadı da diyebiliriz. Olmadı. Olmadı.
Şimdi çadırlardan yemek bin iki yüze ulaştık.
Öyle yardım gerekiyor mu sana?
İnşallah
Çek.
Evet arkadaşlar, şimdi matlar serildi, uyku tulumları serildi. Artık uyku zamanı, üç dört saatlik bir uykudan sonra zirve yolculuğu başlayacak.